Merhaba arkadaşlar, Oğuzhan'la Minecraft Oynayak'ın server'ının, multiplayer'ının, shader'lısının, texture pack'lisinin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Abi, ama burayı harbiden video çekmemiz gerekiyordu.
<coughs> Anan!
Burada creeper patladı, taşların arasından diamond çıktı yani.
Aynen, anan skeleton.
Ama bayağı diamond.
Aha sıkıyor bana. Lan!
Ben topluyorum diamond'ı.
Neyse.
Creeper olmasa var ya bu diamond'ı göremezdim. Harbi diyorum. Çok yararlı oldu. Eyvallah Creeper kardeş. Creeper şurada patladı. Taşlar yok oldu. Taşlar yok olduğu için de sen gelmiyorsun ki. Biz birkaç bölüm sonra final yapıyoruz. Sen hiç boş ver, gelme.
Bende torch bitti. Ve zombi geliyor.
Torca gerek mi var ya? Bende flint and steel var. Tak. Ah, kendimi yaktım. O üstte demirler.
Şunları da yak.
Shader kullanmıyorsun değil mi?
Yok. Shader oğlum, shader'da madende gezilmez ya, çok karanlık.
Yani, aynen. Parlaklığı sonuna kadar aç.
Sonda zaten şu an. Tamam, farklı bir şey yok burada. Lapis var yukarıda bir tek.
Tamam, diamond aldık ya, o yeter ya. Enchantment table yapmaya gidelim hadi.
Aynen, hadi fırla ama deri yok.
Var. Ben inek öldürdüm ya.
Ha, var mı? İyi. Ha aynen. Lava düşüyordum yanlışlıkla. Nereden gelmiştik lan biz?
Aynen. Ben kill yazdım.
Allah cezanı. Ben yolu bulacağım oğlum. Aha vallahi buldum.
Yaz bir. Nam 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 nam.
Adam kill yazdı gençler, bakın ben hilesiz oynamak için yolu buluyorum burada.
<coughs>
Görüyorsunuz değil mi? Çok mübareğim.
Ben 10 tane kitap yaptım. Bir tanesiyle şu anda enchantment table yaptım.
İyi.
9 tanesiyle de 3 tane kitaplık yapıyoruz.
Vallahi yaptın ha. Craft'ını gördüm aşağıda. Achievement'ını. Bu arada dışarıda gece. Evime buradan bir deparla koşacağım.
Koçum benim, koçum benim, koçum. Yalnız şu an
Şu madene bir kapı yapalım ya. Kapısız madenden mi çıktın?
senin madenin kapısı yok ki galiba.
Allah. Evinde misin baby? Geliyorum. Evimin kapısı da sonuna kadar açık.
Ay bana odun lazım.
Zombileri açtım herhalde. Oha, hem creeper hem şey aynı anda geliyor.
Gel creeper. Oo creeper. İyi beni.
Patlat patlat.
<laughs> Lan, lan.
Ve şöminemizde biraz ellerimizi ısıtıyoruz. Lan ateş söndürüm, tekrar yak.
Gel. At kafası gel. Gel.
Şu evin şeyine pressure plate koy ya. Harbi.
Koymuyorum lan.
Koyma lan.
Koymuyorum lan.
Koy diyen mi oldu zaten?
Koyarım lan. Koymak bizim işimiz. Oha, iki tane creeper lavın içine havuz partisi verecek birazdan.
Tamam. 3 tane de kitaplık yap.
Allah Allah.
Nereye yapayım?
Allah Allah.
Hemen kapıyı kapat.
Allah Allah.
Enchantment şeyini nereye yapayım?
Allah Allah.
Creeper geliyor. Creeper.
Oğlum iki creeper'a aynı anda daldım.
Creeper.
Kazmayla öldürdüm lan ikisini de.
Oo, senin evin yolu şey oldu.
Patladıysa döverim.
Patladı.
Allah cezanı versin. Geliyorum lan oraya.
Bayağı, bayağı patladı ama dur ya.
Orayı düzelt. Öldürürüm seni. Oğlum bu ne lan? Oğlum blok mu yoktu? Gold koyuyor.
<laughs>
Allah cezanı versin. Çabuk burayı tamir et. Çabuk burayı tamir et. Eski haline getir. Savaş çıkar.
Oldu. Tamam, enchantment şeyini nereye yapayım ben?
Bendeki her şeyi çalmışsın. Hayatımı çaldın.
Senin ev yapalım enchantment.
Aynen benim evde çok yer var, gel.
Aynen. Burası güzel ama ışıksız bir yer lazım.
Niye?
Işık enchantment level'ını düşürüyor.
Dur şuraya bir oda şey yapayım, gel.
Şuradan kas.
Dur şuradan bir giriş olsun. Aha.
Hadi be. <laughs> Sana düştü. Aynen buradan.
Yerde netherrack var bakın. Netherrack'a basmadan girmiyoruz.
At bana enchantment kitaplarını.
At bana enchantment. Bende var ya enchantment kitabı. Atam sana. Dur lan şuralara kazacağız daha.
Sana gel diyor.
Aa hakikaten gelmiş.
Bekle bir dakika, çok kazma. Hayır. Bir dakika. Oldu.
Dur şuraya şey gelecek.
Hayır hayır, oraya değil o. Buraya geliyor.
Koy işte nereye koyacaksın.
Bir dakika. Kitapları at bana bir. Bir dakika.
Hadi lan bölüm uzuyor.
Tamam. Odanın yarısını yapmış olacağız yani. <laughs>
Allah cezanı versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Bir dakika.
Yalnız bu enchantment odasına bir kapı koyalım ya.
Tamamdır. Tam bu kadar. Tamam. Hayır hayır, uzatma. Ha. Tam bitti. Bu.
Kapı... Dur ben buraya bir tane kapı koyayım lan. İçeriye artık falan girer. Kapısız evde mi doğdu?
Yükseltme iksiri.
Niye kapıları kapatmıyor?
6 level'e kadar basıyorsun. Ben inek avlamaya gidiyorum ya.
<coughs>
4 tane diamond'ımız var. 2 tane diamond kılıç yaparız. Onları da enchantment basarız.
Dur kendime level basayım. Lan diamond var mı?
4 tane var. 2 tane.
Tamam ver bana iki tanesini de bana kılıç yap.
Ama oğlum hayır.
Kendime enchant basayım.
Daha, hayır, daha basma, daha basma. Gidelim biraz inek avlayalım, şey yapalım.
Ne yapalım?
Daha enchantment sayısını arttıralım. Çok az.
Şu an.
Oğlum ben... Ha doğru. Basamıyoruz yeterince.
Daha 6 level en fazla. Boş ver. 6 level olacağını hiç basmadan.
Oğlum inek çiftliği kurmamız lazım. Şey al, dur gel, ip craft edeceğiz gel. İnek getirmek için buraya.
Sende slime ball vardı.
Var mıydı? Aynen bir tane var. Dur ben craft edeyim.
İp bende var mı ki?
Sende ip varsa getir.
Aa, zombi düştüğünü gördüm. Oo tamam. Dur, buradan örümcekler de şey olmasa aslında.
Sana da yapayım mı ip? Atını bağlarsın ileride.
Aha, yap yap. İneğin ya da tam ineği ben şey de yapacağım.
Dur.
Meat aldım. İp var bende. Getiriyorum. Bakayım. Tamam, bendeki ipleri de getiriyorum ben.
Craft'ını unuttum ben, bakıyorum 2 dakika.
Şeyle. Ver bana ver, ben yapayım.
Hayır lan, benim izleyicilerim görsün.
Ben sana anlatırdım nasıl yapacağını. Bende 4 tane ip var. 4 tane iple yapılıyor sanırım. Ortaya slime ball koyuyorsun. 3 nasıl neden 3 köşe.
Anlatsana ben yapayım.
Dur bir dakika.
Tam ortaya slime ball.
Ver bir sen bana. Benim önce bir bakmam lazım. Ondan sonra şey yaparım. Versen bana bir.
Oğlum anlat işte.
Hayır, ben şey yapmam yani. Craft etmem. Sana veririm geri itemleri. Bir önce bir denemem lazım. Ver bir.
Tamam al al, veriyorum al. Yere atıyorum. 2 tane yap ha. Fazla yapma.
İptat. Heh. Benim hatırladığım. Tamam bak. Zaten bir tane şey yaptığında iki tane geliyor. Yani bayağı yapalım. Yolda bir...
Lan gerek yok oğlum. Bir tane slime ball'a bir tane harca işte slime ball. Yeter 2 tane.
Hayır oğlum, üçünü de harcayalım ya. Bir şey olmaz.
Hayır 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 hayır, saçmalama hayır. Sadece bir slime ball.
Niye?
Kapı yapacağım.
Slime piston, yapışkan piston alırsın ya, ne olacak?
Oğlum hayır.
Bak bak tam iki tane neyine yetecek ya?
Hayır, slime ball'ları harcama. Oğlum yeter hadi. 2 tane inek çiftleştiriyor lan zaten.
Tamam bak. Bak şimdi. Al. 1 2 3 4 alt. Bak ortaya slime ball. Alt sağ alt köşeye bir tane ip. Sol üst köşeye 3 tane ip, böyle hani şey köşeyi
Gördüm. Yapıyorum. Çat yaptım. Al birini.
at.
Slime'ları ver. String'leri ver. Ya da şu chest'e koy. Şu chest'e koy.
Al, attım attım.
Lan basamaktan sekiyor. Koy işte chest'e.
Tamam. Şu gereksiz şunları da koyayım.
Şimdi gidiyoruz. Bu arada şey de al yanına. Hani maceraya çıkıyoruz ya. Saddle varsa saddle da al. Hani at falan bulursak alırız yanımıza.
Aldım aldım.
Aldın mı saddle?
Hı hı.
İki tane alsaydın.
Bir tane aldım. Bir şey olmaz.
Hani iki tane al.
Tam benim evde var. Hiç koşmaya uğraşamayacağım. Direkt kill.
Şöyle gençler ufak tefek düzenlemeler yapalım evde. Şu merdivenlerden kurtulmak için. Chest'imde yer kalmadı. Elimdekileri sağa sola koyuyorum. Şöyle şuraya şekil bir tasarım yapalım şöyle.
Hadi gidelim.
Aynen çok şekil oldu. Ya nasıl ki...
Go go go.
He?
Go hadi.
Neredesin?
Ben go yapıyorum. Aa, ip düşmüş. Örümcek düşmüş ölmüş. Örümcekler düşünce ölüyor sanırım. Beni gördün mü? Aa, gel tarlayı toplayalım. Büyümüş. Hop.
Patatesler de iyi ya. Baya çoğalttık patatesleri. Yalnız bir şey söyleyeceğim Melih. Yankı yapıyor biraz, hoparlörün sesini kıs.
O var mı?
Var. Mikrofonu kıs. Sesi kıs.
Tamam.
Kıstın mı? Ha, ses. Hala yankı yapıyor kız.
Şimdi.
Ses. Deneme. Tamam iyi oldu. Düzeldi.
O lazım. Şuraya bir tane hemen.
Tamam bende var o, çekil. Tamam. Dik hepsini. Patatesleri öncelikli. Patatesler acayip veriyor çünkü can.
Bak 3 tane şöyle. Patates bayağı oldu.
Hatta bir tarafı patates bir tarafı şey yapabiliriz ileride.
Aynen. Zaten şuranın yarısı patates şu anda. 3. Aa dur. Şurayı ho yap.
Bozdun lan değil mi 2 dakikada?
Şurayı da.
Gene mi bozdun Allah cezanı?
Üzerine atlayınca oluyor ya. Tamamdır. Gidebiliriz.
Hadi gidelim.
Hoppala tamamdır.
Çarpıştırmayalım lan.
Lan lan. <laughs> Çekil çekil. Çarpıyorduk. Ne zor bir kullanım var lan. Hadi çarpışan arabalar oynayalım.
Oğlum saçmalama bak, denizin ortasında nasıl bot yapacaksın?
<laughs>
Güneşe doğru giderken. Dur başlatıyorum. Neyse zaten kayıttaydım, boş ver yardır.
Sen durdurmuş muydun?
Lan kırıldı, Allah cezanı versin.
<laughs> Gel bende var yedek.
Tamam koy.
Ben gidiyorum. <laughs> Havada tutma lazım bak. Deniz dibine gitmesin.
Lan dur geleyim yanına. Oğlum koy işte suyun üstüne, koyamıyor mu?
Ha doğru, suyun üstüne. <laughs> Çarpma.
Oğlum senin yarım metre sağından gideyim.
İleride ahtapot var. Dikkat.
Güneşe doğru.
Ahtapotlara dikkat et. Çarpınca gidiyor, sonra o denizin ortasında kalırsın şey.
Oğlum suyun içi çok fena olmuş ya. Full gravel ha. Acayip gözüküyor.
Oha dur bir dakika. Şurada ada var.
Hunger Games'te oynayak mı la? Onun videosunu çekek.
Bakarız. Oğlum kıyıya o kadar yaklaşma lan, kırılacak şimdi.
Tamam abi.
Oğlum peşimize düştü lan zombiler. İnanamıyorum. Ben F5'e basayım da romantik olsun. Yeah, botla akarkene.
Burası da ada. Hep ada var ya.
Yes.
Aa, adada şey var, cadı var. Creeper doğdu şimdi adada. Hep doğuyor.
Gördüm gördüm. Oho, 3 tane creeper yan yana bize bakıyor.
Ben map'ten bakıyorum.
Bir tane zombi sudan peşimize düştü.
Ben full map'ten bak.
Burada. İskelete mi geldik?
Bir dakika. Şimdi ben bir bakacağım şeyden. Map'ten bakacağım. Yavaş.
Oğlum arkandan zombi geliyor. Açığa gel biraz. Açığa gel.
Bak şuraya gel, şuraya gel. Bak. Şurada bir yer var, gördün mü?
Ha.
Tamam, burada dur. Çarpma. Çüş.
Çüş.
<laughs>
Botları kıracağız.
Hayır, ha, kırıyoruz mu? Neyle?
Elin ne?
Ben kılıçla direkt vurdum. Bot gitti.
Gitti mi? Ha, suyun dibine gitti.
Hayır, gerçekten gitti. Nerede lan?
Allah, peşime düştüler. Allahu Ekber.
Hayır.
Kaktüs bulduk bak, iyi oldu.
Ha, tamam. Çıkmıyor.
Oğlum aşırı yaratık var lan.
Of, can gitti. Of, bir daha can gitti.
Allah. Kaktüse dayadım ben kendimi. Oğlum peşime diyor kadar yaratık düştü.
Oy.
Hemen lavın yanına gel. Lavın yanına gel.
Tamam. Açtım, hiç gitmemiş lan. Woohoo. Lavın yanındayım.
Benim vallahi lavın yanındasın.
Arkamda bebek zombi ve creeper geliyor. Ve iskelet de gördüm.
Gelsin.
Ben yanıma ok aldım lan.
Oğlum kılıcım yok. Çubukla vuruyorum ya.
<laughs> Dur ben sana hemen kılıç craft edeyim diyeceğim de.
Oğlum şuraya hemen ben bir ev mi yapsam acaba?
İki tane bana odun lazım.
Allah e ben.
Crafting table var mı?
Oğlum yok.
İki tane odun.
Keşke yatak alsaydık yanımıza ya.
Evet, iki tanecik odun var mı?
İki tane odun mu? Var iki tane odun, gel.
At.
Allah! Bebek zombi. Oğlum dur sen onları bir tarafa çek, ben hemen yer altını kazacağım.
At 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 at. O hayır. Sak çöldeyiz lan. Burada işe yaramaz.
Sokuyorlar. Oğlum şuradan beni dinle. Düz git. Git git. Aha burası boş. Tamam. Kaz yeri. Yanıma gel.
Kaldık bok gibi.
Kalalım.
Yanımıza bir creeper düşecek, göreceğiz.
Dur ben blok koyacağım. Lan blok koyacağım, çekil. Lan zıplama sen.
<laughs> Çekilemiyorum. Al çek.
Tamam. Kurtulduk.
<laughs> Biz burada kaldık.
Sıçarım ha.
Tam da yanları kazamıyoruz.
Kazamıyoruz lan.
<laughs> Dur bir dakika.
O zaman aynı anda zıplayıp blok koyacağız.
Böyle 1, 2, 3. <laughs> Hadi sen zıpla. Sen zıpla, illa tutar bir ara. Ben blok koymaya çalışıyorum.
Keşke oğlum, keşke iki tane blok kazdıktan sonra gelsen yanıma.
Tamam. Çıkıyoruz. Hello.
Gündüz oluyormuş lan zaten. Allah!
Creeper düştü.
Allah!
<laughs>
Ben böyle şansın içine zırh olmasaydı ölüyordum.
Bir tane delik açtık. Delikten de creeper düştü. Çok şanslıyız. Bir de lag.
Oğlum o sahneyi kaçırmam ha, onu şey yapacağım.
Aynen.
Allah'tan kayıttayım şu anda.
Buraları full şey yap. Sil. Ama o creeper'ın düştüğü yeri bir tek şey yap.
Oğlum ben onu kesip biçimleyip ayarlarım ya.
Aynen. O creeper'ın düştüğü yer kesin kalsın böyle.
Hani o kesin olsun ya. Şansa bak, bir delik açtık içinden creeper düşüyor ya.
Ne salakça konuşuyoruz.
Oğlum belki şey buluruz lan. Bu çöl büyük ya.
Çölde hay.
Çöl şeysi buluruz.
Aynen. Çöl şeysi yani. Çölün şeyi.
Çöl şeysi.
<laughs> Bak. Çöl şeysi şöyle bir şey.
Niye boşuna blok harcıyorsun? Sen gavat mısın? Oğlum, oğlum in şuradan.
Dur bir dakika.
Oğlum in şuradan. Oğlum in şuradan.
Çöl şeysi. Anladın?
Vallahi çöl şeysi, hadi yürü.
<laughs> Aa oha! Biri dikinlek dediği safari.
Safari değil, savanna.
Savanna. Ne bu? Safari şey.
Aa bundan seplik düşürelim lan. Bunun odunları rengi çok güzel.
İnek! İnek! Oha! İnek! Çüş! Deve! İnek!
Öldürme, öldürme.
Ha doğru öyle.
Çiftleştiririz burada.
Oğlum biz bunu şeyini nasıl götüreceğiz lan? Bunu ta şeye kadar. Ya da buraya bir çiftlik kuralım.
Aynen, buraya çiftlik kuralım.
Şimdi.
Oğlum ip var, niye şey yapıyorsun etrafına? Sen başka bir yere çiftlik kur. Bunları ben içine çekeyim. Git hadi fırla.
Doğru.
Lanet olsun. Domuz var. Domuz keseyim dur. Al içeri attım domuzu. Oğlum kaçarlar oradan.
Bir dakika. Toprak lazım biraz.
Bende çit var.
Var mı?
Aynen.
Bağlamayız ama ya. Bağlama, boşver. Hayır, çit kapısı lazım. Şuradan hemen ben biraz odun keseceğim. Bende meat de vardı bak. İyi ki getirmişim. İnekleri çiftleştireceğiz şu anda.
Wheat'le inek mi çiftleşiyor? Ha, wheat'le çiftleşiyor, doğru.
Hı hı.
Oğlum sana köy buldum desem inanır mısın?
Nerede?
İnanma, ben gidiyorum köye.
Harbi mi?
Cidden köy buldum.
Çöl mü?
Köy köy.
Ben de gördüm. Aynen gördüm. Oha. Git demirciyi arakla.
Araklıyorum. Tamam, ben burayı soyuyorum, kitapları da. Kitap ihtiyacımız giderildi oğlum.
Aynen bak. Aynen. Şu anda kitap gitti. O köylülerde demirciden çok köylülerde ben demirciden çok kitapçıyı seviyorum.
Köylüler de var. Emerald da bulacağız. Oğlum demirci de var.
O kitapların
Bakalım demirciden ne çıkacak? 2 elma, bir ekmek, bir saddle.
çok kötü
Aynen berbat.
vardı.
Şu iron barlara çökeyim. Başka neye çökelim? Şu slab'lere çökeyim. Şu gereksiz itemları bir atayım şuraya. 12 tane rotten flesh salla salla. Şunu yeriz. 4 tane elma yerim. 3 tane sandstone salla.
Ha senin o düşürdüğün ipi gezerken buldum.
İyi olmuş, iyi. Kitapçı var mı? Kitapçı yok ya. Küçükmüş la bu köy.
Demirci var, kitapçı yok.
Aynen. Ne cahil insanlarsınız la siz. Kitap okumuyorsunuz mu oğlum? Neredesin?
O bizim hayvanların şeyini hallediyor.
Tamam, köyü soydum ben soyulacaklarını.
Bizim ev zümrüt vardı la. Köyleri ara bakayım, güzel bir şey satan var mı?
Döndüm bile geri. Hiç gidemem oraya kadar geri.
Oraya kadar dedim, çok kısa la.
Ben şu ağaçlardan bir sapling düşüreyim de onları evin önüne ekeriz. Düşürdüm bile. Tabi bir tane etmez. Tamam, iki tane yeter. Kitaplık olaydı iyiydi. Oğlum ne yaptın burayı? Üst kurmuşsun lan. Kaçamaz oğlum o inekler. Merak etme bu kadar surdan.
<laughs>
Tamam hadi çiftleştir şu inekleri.
Bir dakika.
Benim ipi versene, ipi.
Al buraya inek getir ama şunlar kaçmadan.
Tamam.
Yalnız domuz ineğe benziyor. Kapıyı aç. Kapat.
Gelmiyor ki inek.
Gel lan. Kapat. Lan kapat. Tamam, kapattın abi.
Kapalı.
Tamam.
Buraya taşınabiliriz aslında gerçekten.
Oğlum bu bölüm buraları kesinlikle kesmeyeceğim. Çünkü derileri falan game mode'dan almadığımızın ispatı olsun.
Aynen. O kadar uğraşıyoruz şu anda inekler şey yapmak için. Ama bu bölüm burada bitir yani, uzadı.
Şuraya blok koysam, şuraya blok koysam buradan çıkış yaptım.
Bak şey yapalım bak bak. Bölüm burada bitir. Biz gidelim köyü buraya taşıyalım.
Köyü buraya taşıyam.
Bizim eski yeri.
Buraya.
Evet.
Evi.
Evet.
Hayatta oğlum ben o evi o için kaç saat uğraştım biliyor musun?
Oğlum Nether'da işimiz ama doğru ya. Enchantment odası bile orada. Burayı arada uğrarız ya. Madem.
Aynen ya. Buraya tren yolu yaparım ben game modda.
Ben direkt ışınlanmayı düşünüyordum ama senin dediğin de güzelmiş.
Oğlum işte modlu olsaydı buraya direkt bir portal açardık.
Aynen ya, portaldan.
Aslında biz modlu server kurmayı öğrendik ama buraya sadece portal gun veya herhangi bir portal ekleyen mod yükleyebiliriz. Neyse bölüm bitiriyorum ben.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyoruz.
Zaten hemen başlar.
Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı falan filan bir şeyler yapmayı unutmayın. Bay bay.